İşte bu siparişlerin hepsini hazırlamam gerekiyor. Bugün çok sipariş aldım. Yoksa patron beni gerçekten kovabilir. Şöyle tamamdır, bunların da hazır. Evet, hepsinin patates kızartması ve hamburgeri hazır. Artık yola çıkabilirim. Aa, bir saniye. Telefon çalıyor. Bu da kim? Şöyle hemen açayım. E, buyurun. Hamburgerci ne istemiştiniz?
Merhaba, kolay gelsin. Biz toplam yüz tane hamburger istiyoruz.
Yüz tane de kola iste birader, yüz tane.
Ha, a, yüz tane kola, yüz tane de patates kızartması.
Hmm, o kadar hamburgeri ne yapacaksınız beyefendi?
Ya getirsene ya. Allah Allah. Kurye değil misin sen? Hamburgerci değil misin?
Aynen, adresi veriyorum yaz.
Hadi.
Armut evin oraya geleceksiniz. Köydeki armut evi.
Aa, Ahmet Gürol siz misiniz? Size mi getireceğim?
He, bu kim ya? Sen de kimsin?
Gökçe ben.
Ya sen bizi nereden tanıyorsun be? Kapat telefonu, kapat hadi.
Aa, aa, ne oluyor ya? Alo, alo. Aa, beni tanımadılar. Ben onların en yakın arkadaşıyım. Of, neyse siparişlerini götüreyim. <laughs> Giderken tanırlar. Şimdi şuradan alalım kolalarımızı ve hamburgerlerimizi de alalım. İşte bu. Tamamdır, artık onlara götürebilirim. Bir an önce çıkmam gerekiyor ama şöyle gidelim bakalım. Tamamdır. Şöyle sandığımın içine koyayım. Evet, koydum. Artık yola çıkabilirim. Bir an önce siparişleri yetiştirmem gerekiyor. Daha bir sürü yetiştirmem gereken sipariş var arkadaşlar. Ben bugün kuryecilik yapıyorum. Artık paraya ihtiyacım olduğu için ben de çalışmaya karar verdim. Şöyle gidelim bakalım. İşte neredeyse geliyoruz. Armut ev tam ileride. Şöyle şuradan dönelim bakalım. Ve işte buradalar. Hemen şöyle motorumu şuraya park edeyim. Tamamdır bakalım. Artık sandığı açıp hamburgerleri alabilirim. İşte şöyle alalım bakalım. Tamamdır. Hamburgerlerimiz burada. Bunlar bu kadar hamburgeri ne yapacaklar arkadaşlar? Bir türlü anlamadım. Neyse gideyim de onlara selam vereyim. Ahmet, Gürol, kapıyı açar mısınız?
Ha, hamburgerlerimiz geldi galiba.
Ahmet, Gürol.
A, Gökçe sen ne alaka ya?
Ee, Gökçe sen ne alaka ya, Allah Allah. Ee, sen neden geldin ki şimdi?
E, hamburger siparişi verdiniz. Çocuklar, ben birazcık şu aralar durumum sıkışık. O yüzden hamburgercide çalışmaya başladım. Kuryelik yapıp hamburger hazırlıyorum.
Ee, <laughs> sen nasıl bir eziksin?
<laughs>
Ezik, fakir, ezik.
Dur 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 oğlum dur ya. Şimdi aman aman hamburgerimizi falan tükürür. Hadi git bize hamburgerlerimizi getir.
Hmm, siz neden benimle böyle konuşuyorsunuz ya?
Nerede?
Paramı çıkartmaya çalışıyorum. Ayrıca siz bu kadar hamburgerin parasını ödeyebilecek misiniz?
Ezik. Bizim o kadar çok paramız var ki artık seninle de arkadaş olmak istemiyoruz. Biz fakirlerle arkadaş falan olmayız.
Oh. Çok zenginiz. Hem de var ya delilercesine.
Nasıl yani? Şimdi sırf ben zengin olduğum için benimle arkadaş olmayacak mısınız?
Hayır.
Aynen öyle. Biz zengin olduğumuz için seninle arkadaş olmayacağız. Çünkü sen fakirin önünde gidenisin.
Hmm.
Fakir fakir fas fakir. Hadi hamburgerlerimizi ver artık, acıktık.
Hmm. Uf, alın hamburgerlerinizi. Siz ne kadar kaba ve kötü arkadaşlarsınız.
Ha.
Beni gerçekten çok üzdünüz. Alın.
Ağlama ağlama, ne kadar tuttu?
Hmm, bunlar çok pahalı. Tamam, bunları ödeyemezsiniz. Tam beş tane altmış dört T L lazım.
bir, iki, üç, dört, beş. Bu da sana bahşiş. Gel gel. Gel bir gel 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 gel.
Ha? Ha?
Hop al bakalım, bu da sana bahşiş.
Bir lira mı bahşiş verdiniz? Siz ne kadar kötüsünüz, tamam mı?
Al ya tamam, para göz al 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 al.
Aynen ağlama. Al al parayı da al. Oo, şu osuruğumu da al. Bu sana yeter Gökçe.
<chuckles>
<laughs>
Ya ne yapıyorsun?
Hadi gel Ahmet, hamburgerlerimizi yiyelim. Gel hadi kapat şunu, konuşma bununla.
Yüzüme niye osuruyorsun ya? Arkadaşlar bunlar bu kadar parayı nereden buldu? Bunların da o kadar parası yoktu. Şimdi de ben fakir olduğum için ve sırf çalıştığım için benimle konuşmuyorlar. Ne kadar da kötüler. Ama bir gün ben de çok zengin olacağım ve onlarla asla konuşmayacağım. Neyse gideyim de diğer siparişlerimi yetiştirmeye çalışayım. Of ya, gerçekten hepsine o kadar sinir oldum ki. Neyse gideyim hemen tekrardan hamburgerciye ve yeni hamburger yapmam gerekiyor. Siparişlerimi yetiştirmem lazım. Arkadaşım olduğu için onlardan utanıyorum. Ne kadar da kötü insanlar. Ama onlara gününü göstereceğim. Bir daha onlarla asla arkadaşlık yapmayacağım. Onlar kötü bir arkadaş. Neyse şuradan şöyle alalım. Tamamdır, şuraya şöyle koydum. Artık hamburger hazırlamaya devam edebilirim. Geldim. Ne kadar da kırıldım ya. Sizin arkadaşınız da size böyle yapsa siz de kırılır mıydınız arkadaşlar? Ben çok kırıldım. Neyse hamburger yapımına ben devam edeyim. İşte şöyle burayı da hazırladım. Tamamdır. Neredeyse bütün hamburgerim hazır. Aa, yine telefon çalıyor. Şöyle açayım. Açtım. Alo, buyurun McDonald's, nasıl yardımcı olabilirim?
Merhaba. Merhaba, kolay gelsin. Ee, ben bir tane yılbaşı menüsü alacaktım. Bu yılbaşı menüsünün ikili menü oluyordu, öyle değil mi?
Evet, iki hamburger, iki patates kızartması ve bir kola ödülünüz var.
Tamamdır. Ee, ben sipariş etmek istiyorum. Ee, bu köydeki bal kabağı evini biliyor musunuz?
Evet, balkabağı evini biliyorum. Oraya mı getireyim beyefendi?
Aynen, bal kabağı evinde bekliyorum ben sizi.
Teşekkür ederim. Şöyle kapatayım, hemen siparişleri hazırlayayım. Bir, iki hamburger, bir tane patates kızartması yanında hediye olarak veriyoruz. Bir tane de kola verecektik. Aa, yine yine telefon çalıyor. Şöyle açayım. Hah, alo, buyurun McDonald's, nasıl yardımcı olabilirim?
Merhaba, kolay gelsin.
Merhabalar, buyurun.
Ee, ben iki tane hamburger sipariş etmek istiyorum ama hamburgerin içinde turşu olmasın lütfen.
Tamamdır, merak etmeyin. Turşusuz hamburger iki tane gönderiyorum. Peki adresinizi öğrenebilir miyim?
Ee, bu köyde bir tane müze var, biliyor musunuz?
Evet biliyorum. Hemen oraya gönderiyorum. İyi günler diliyorum.
Görüşürüz, iyi günler.
Hah, şöyle kapatayım, tamamdır. Bir tane, iki tane hamburger, bunların içinde turşu yok. Artık siparişe çıkabilirim şöyle. Ama yine de moralim çok bozuk. Arkadaşlarım benimle artık arkadaş olmamak istemediğini söylediler. Neyse onları takmayacağım. Ben de çok para kazanacağım. Bir sürü sipariş alırsam ben de ileride zengin olabilirim. Bir on yıl sonra falan. Neyse şöyle gidelim bakalım. Tamamdır. Önce Balkabağı evi sipariş vermişti. Şöyle gidelim. İşte balkabağı evi orada. Şöyle şurada duralım. Tamamdır bakalım. Ay ne kadar da tatlı bir beyefendi. Siparişinizi getirdim beyefendi.
Aaa, kapı çalıyor. Aaa, merhaba, hoş geldiniz. Kimsiniz acaba?
E, McDonald'sçı işte. E, sipariş vermediniz mi? Yanlış mı geldim?
Ha, evet, evet, doğru. Pardon, özür dilerim. Eee, ne kadardı acaba sipariş?
Hemen siparişinizi veriyorum. Size iki hamburger, bir tane e, patates kızartması şöyle bir, e, iki tamamdır şöyle bir ve iki tamamdır. Bir de kola vereceğim şöyle bir tane yeterliydi. Tamamdır. Buyurun bakalım. Şöyle artık siparişlerinizi veriyorum. Burada iki hamburgeriniz, iki tane patates kızartmanız ve burada görmüş olduğunuz gibi kolanız.
Eee, teşekkür ederim. Toplam ücret ne kadardı?
Toplam ücretiniz altmış dört T L efendim.
Eee, şöyle veriyorum ben size.
Hmm, teşekkür ederim.
Eee, alın bakalım şöyle. <chuckles> Kolay gelsin, iyi günler.
Teşekkür ederim beyefendi ama eksik verdiniz. Burada on iki T L var.
on iki T L mi? Eee, iyi, tamam, tamam vereyim. Of ya, çok param yoktu, kusura bakmayın. Eee, alın bakalım.
Çok paranız yoksa geri alın isterseniz. Geri verebilirim. Üzüldüm size.
Eee, yok yok, sıkıntı yok. Neyse, kolay gelsin size.
Kolay gelsin. Ay adamın da parası yokmuş ya. Keşke para almasaydım. Herkes sonuçta fakir olabilir. Herkesin parası olacak diye bir şey yok ki. Neyse tamamdır. Şimdi şöyle burada durayım. Muz evdi sanırım. Muz ev burası mı? Evet burası bir muz ev. Şöyle kapıyı çalayım. Merhabalar, siparişinizi getirdim hamburgerci.
Merhaba, kolay gelsin. Hoş geldiniz hanımefendi. Hamburgerlerim nerede?
E, iki tane turşusuz hamburger söylemiştiniz değil mi? Buyurun iki tane turşusuz hamburgeriniz.
Evet.
Yanında da hediye olarak patates kızartması ve kola veriyoruz.
O, çok teşekkür ederim size. Eee, peki fiyat nedir?
Fiyatınız elli dört T L.
O, harika. O zaman alın şöyle. Bayağı bir uygunmuş fiyatlarınız.
Teşekkür ederim. Şöyle alayım parayı. Teşekkürler, iyi günler. Aa, çok bahşiş de verdiniz. Teşekkür ederim efendim.
Rica ederim. Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Yaşasın, bahşiş de aldım. Oley. Ahmet'le Gürol ne yapıyor acaba Armut evde? Her neyse onlarla ilgilenemem. Hemen gidip diğer siparişlerimi yetiştirmem gerekiyor. Gidelim bakalım. İşte geldim. Tamamdır. Burada durabilirim. Harika. Artık gideyim diğer siparişlerimi yetiştireyim. Diğer hamburgerleri de yapmam gerekiyor arkadaşlar. Hmm, burada zaten üç tane hazırda hamburgerim varmış. Şunları dolaba koyayım bozulmasın.
<chuckles> Şuna bak Ahmet, vız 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 vız.
Ha?
Iy, ne kadar iğrenç bir motor.
Ee, ne kadar da çirkin bir motor gerçekten de.
Hey bırakın, motorumu kıracaksınız. Kesin şunu, motorum kırılacak. Yapma lütfen.
Vın, vın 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 vın.
Motorum kırılırsa işten kovulurum.
Aa, şöyle motora vuruyorum. Vur birader, vur vur vur.
Uhu! Dur dur dur. Drift atıyorum, drift atıyorum, drift atıyorum.
Aa.
Vın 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 vın.
Bırakın lütfen. O benim iş arabam. Lütfen bırakın, motorumu bırakın. Çocuklar size diyorum.
Ya öf. Ne var be, ne var ya? Motorunla oynuyoruz yani.
Oo, ben de drift atıyorum şöyle. Allah, motor kırılıyor galiba. Allah, bir şey olmasa bari. Aa, şöyle çarptım. Allah, şöyle de vurayım birazcık. Haha, vurdum.
A, motor kırıldı.
Ha?
<chuckles>
Siz ne yaptınız? Benim motorumu kırdınız. Ne Sizin yüzünüzden işten atılacağım. Siz kafayı mı yediniz? Para kazanmaya çalışıyorum.
Oo, aldım.
<chuckles> Al sana motor.
Buna konuş bakalım. Umurumda bile değil Gökçe, tamam mı? Motorun da umurumda değil, fakir sen de. Hadi gel birader bakalım içeride neler varmış. <laughs> Şöyle bakalım.
Hadi gel bakalım. Iy, ben burada yemek yemem be. Bu ne pis duruyor.
Niye? Az önce sipariş verirken yiyordunuz ama. Çekilin mutfağımdan, çıkın.
Oo, mutfağa böyle böyle osuruyorum. Hamburgerlere de böyle osuruyorum.
Şey Gökçe, biz senin yaptığın hamburgerleri hayvanlara verdik.
Oo.
Onları biz yer miyiz be? <chuckles>
Hayvanlara mı verdiniz?
Al bakalım Gökçe, bu da senin ödülün.
Ne yaptığını sanıyorsun? Ya yapıp durmayın, ne yapıyorsunuz?
Oo, buralara kakalar bırakıyorum.
Ezik Gökçe.
Ezik Gökçe, fakir Gökçe.
Ya Gökçe.
Fas fakirsin, fas fakir, fas fakirsin Gökçe.
Ya beni bir dinle Gökçe. Bu kadar fakir olmayı nasıl beceriyorsun? İnsan yanlışlıkla bir parası olur ya. Hadi gel Ahmet gidelim.
Aynen birader, hadi gidelim. Ha.
Ne yaptınız? Artık siparişlere çıkamayacağım. Hiçbir şeyim kalmadı. Ne yapacağım? İşten atılacağım ya. Ben şimdi ne yapacağım? Çok kötü durumdayım gerçekten de. <laughs> Artık hiçbir şeyim kalmadı gerçekten de.
Üzülme kızım, merak etme.
Hı? Siz de kimsiniz? Maalesef sipariş veremem. Hamburgerleri arkadaşlarım osurdu. Onu size yediremem.
Ee, yok yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Her şeyi izledim uzaktan ve gördüm. Gerçekten de yaptıkları çok ayıp bir şey. Onlar senin yakın arkadaşın, öyle mi?
Evet, onlar benim önceden çok yakın arkadaşlarımdı. Fakat fakir olduktan sonra benimle konuşmamaya karar verdiler.
Hı, anladım. Merak etme kızım, ağlamana gerek yok. Aynı durumları ben de yaşadım. Ben de önceden senden daha fakirdim. Hatta ben sokakta çadırda yatıyordum. Ama bir anda ben çok ama çok zengin birisi oldum. Ve bunu sen de başaracaksın. Hiç merak etme.
Ben mi? Ama ben nasıl zengin olunur bilmiyorum. Sürekli fakir fakir yaşıyorum. Yapacak bir şeyim yok amcacığım.
Hmm, seni anlıyorum ben. Sıkıntı yok. Al bakalım.
Ha?
Bunlar senin hakkın. Sen de zengin olmayı hak ediyorsun. Çabalıyorsun, her şeyi yapıyorsun. Çok çalışıyorsun. Bunlar senin hakkın kızım. Al bakalım. Neyse hadi kendine iyi bak. Görüşürüz.
Bir saniye durun, teşekkür bile etmedim beyefendi. Aa, kayboldu. Hey beyefendi. Aa, gerçekten de kayboldu. Bu, bu, bu kadar parayı bana mı verdi? Aa, benim bu kadar artık param mı var? Arkadaşlar bunlar çok para. Çok zengin oldum gerçekten. Artık McDonald's'ta çalışmama da gerek yok. Artık gideyim bu paraları toplayayım ve kendime yeni kıyafetler alayım. Vay canına, artık çok zenginim. Lay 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 lay. Artık köye gidebilirim. Bu köyün tamamını satın aldım. Fakir insanlara, evleri olmayanlara ev verdim. <laughs> Yaşasın. Hı?
Hadi Ahmet geliyor. Gol geliyor Ahmet. Gol geliyor. Hoppa. Of atamadım ya.
Oo birader Gökçe geliyor. Ay Gökçe, biz de seni arıyorduk ya. Bütün paramızı kaybettik Gökçe. Bütün paramızı oyuna yatırdık. Artık çok fakiriz. Seninle arkadaş olabiliriz.
Ama Ama en iyi oyundaki hesap bizim hesap. En güçlü hesap. Öyle değil mi Ahmet?
Aynen, en güçlü hesap bizim. Vallahi sabaha kadar oyun oynarız. Ama artık biz de fakiriz. İstersen eskisi gibi arkadaş olabiliriz. Ne dersiniz?
Evet. Fakir olduğumuz için arkadaş olabiliriz artık seninle Gökçe. Sen de fakirsin zaten. Biz de fakiriz.
Benim fakir olduğumu da nereden çıkarttınız?
Ha?
Ben fakir falan değilim. Dilediğim kadar param var. Bakın görüyor musunuz?
A!
Bunların hepsi bana ait.
A!
Çekilin bakalım. Şunu da şöyle alayım.
A, ne?
Tamamdır.
Oha! O paralar ne Gökçe?
Ee? Sen, sen, sen o kadar parayı nereden buldun Gökçe ya? Ee, sen, sen nasıl zengin oldun? McDonald'sçıydın sen. Ee, nasıl buldun?
Evet. Basit bir kuryeydin.
Basit bir kurye mi? Öyle deyip geçmemeyi öğrenin çünkü bir gün o kurye çok zengin olup sizin karşınıza çıkabilir. Ve şu an çıktı, görüyor musunuz? Artık sizin arkadaş olmak istemiyorum. Çünkü ben fakirlerle arkadaş olmuyorum. Fakirlerle değil, sizin gibi karaktersizlerle, anlaşıldı mı?
He?
Ha, ha, şuna bak be. A, zengin olmuş hemen nasıl da havalara girmiş.
Evet, zengin olmuş, nasıl da havalara girmiş. Arkadaş olalım işte, sen çok zenginsin.
Hmm, arkadaş mı?
Evet Gökçe, bize bir şeyler alabilirsin.
Tabii ki alırım. Bakın aldım. Alın. İşte aldığım şey burada. Gelin bakalım. İşte burada.
A, kaka.
He? Kaka sen ne yapıyorsun?
Para da verebilirim isterseniz.
He, para mı? Ben vallahi alırım.
Hmm.
Ben de alırım.
Tamam, alın bakalım. Şöyle Ahmetciğim, bu senin. Gürol al bakalım, bu da senin.
He? Buna çikolata bile alınmaz bir kere, tamam mı?
Iıı, bu ne ya?
Hmm, artık ne alıyorsanız alın.
Evet, bundan sakız bile alamam.
Hmm, umurumda bile değil. Artık ne alıyorsanız alın. Ben alacağımı aldım. Artık sizin gibi insanları bu şehirde istemiyorum.
He?
A! Bizi kovamazsın.
Aynen, bizim burada evimiz var.
Hmm, hayır eviniz yok çünkü ben bu evi sahibinden satın aldım. Yani artık burada bir eviniz bile yok. Bu şehrin tamamı da bana ait.
Ne?
O kadar zenginim ki, hem de o kadar zenginim ki bütün paralar, her şey ve evler bana ait. Fakir insanlara ev satın aldım ama size almadım. Çünkü siz e, iğrenç insanlarsınız. Anlaşıldı mı bakalım? Şimdi buradan eşyalarınızı, pılınızı, pırtınızı toplayın diyeceğim ama eşyalarınızı da satın aldım.
Iıı.
Elinizdeki bir lirayı alın ve buradan gidin.
He?
Iıı, olamaz kardeşim, şehirden gidiyoruz.
He? Hadi kardeşim gidelim, yapacak bir şey yok.
<chuckles>
Biz bunu hak ettik. Topumu da alırım. Sana da osururum bir kere, tamam mı? Al bakalım.
Allah belanı versin.
<laughs> Nasıl senin belanı versin. Şuna bak arkadaşlar, bana ne dediler. Ama umurumda bile değil. Artık onlar buradan gitmeyi hak etti. Allah sizin de belanızı versin. Hmm. Neyse canım ailem. Bizler de bugünkü maceramızın sonuna gelelim arkadaşlar. Demek ki neymiş? Fakir bir anda zengin olabilirmiş. Zengin bir anda fakir olabilirmiş. Buna hiç güvenmeyin. Siz güzel dostluklar kazanın. Sizleri çok seviyorum canım ailem. Ekranda iki tane video çıktı. Haydi bakalım onlara tıklamayı da unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.